Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bir arabanın kalbi olan motorun önemli parçalarından biri olan zamanlama zincirinin nerede bulunduğundan bahsedeceğim. Zamanlama zinciri, motorun düzgün çalışması için olmazsa olmaz bir parçadır ve doğru yerde bulunması gerekir. Bu videoda, zamanlama zincirinin motorun neresinde olduğunu, ne işe yaradığını ve nasıl çalıştığını detaylı bir şekilde anlatacağım. Ayrıca, zamanlama zincirinin bakımı ve değişimi hakkında da bilgiler vereceğim. Eğer aracınızın zamanlama zinciri ile ilgili sorunlar yaşıyorsanız veya sadece bu önemli parçanın hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız, bu videoyu mutlaka izlemelisiniz. Zamanlama zinciri, krank mili ile eksantrik mili arasında mükemmel bir senkronizasyon sağlayan olmazsa olmaz bir motordur. Bu senkronizasyon, pistonların ve valflerin doğru zamanda hareket etmesini sağlayarak motorun düzgün çalışmasını ve maksimum performans elde edilmesini sağlar. Zamanlama zinciri, motorun verimli çalışması için olmazsa olmazdır. Doğru zamanlama, yakıt verimliliğini artırır, emisyonları azaltır ve motorun genel performansını iyileştirir. Zamanlama zinciri, pistonların ve valflerin çarpışmasını önleyerek motorun iç parçalarını korur. Bu çarpışma, motorun ciddi şekilde hasar görmesine neden olabilir. Zamanlama zinciri, motorun içinde, krank mili ve eksantrik mili arasında bulunur. Konumu, motorun tasarımına bağlı olarak değişebilir. Sıralı motorlarda, zamanlama zinciri genellikle motorun ön tarafında, krank mili ve eksantrik mili arasında bulunur. 5 motorlarda, zamanlama zinciri genellikle motorun 5 şeklinde olan iki silindir bloğu arasında bulunur. Yatay motorlarda, zamanlama zinciri genellikle motorun yan tarafında bulunur. Zamanlama zinciri, motorun içinde bulunduğu için erişimi zor olabilir. Bu nedenle, zamanlama zincirinin bakımı ve değişimi uzman bir teknisyen tarafından yapılmalıdır. Zamanlama zinciri sistemleri, iki ana tiptedir. Tek sıralı zamanlama zinciri, bu sistem, daha küçük motorlarda kullanılır ve daha az gürültülüdür. Çift sıralı zamanlama zinciri, bu sistem, daha büyük motorlarda kullanılır ve daha dayanıklıdır. Zamanlama zinciri, motorun düzgün çalışması için olmazsa olmaz bir parçadır. Doğru zamanlama, motorun performansını, verimliliğini ve ömrünü artırır. Zamanlama zincirinin konumu, motorun tasarımına bağlı olarak değişebilir. Zamanlama zincirinin bakımı ve değişimi uzman bir teknisyen tarafından yapılmalıdır. Zamanlama zinciri, araba motoru, konum, bakım, değiştirme. Bir zamanlama zinciri, krank milini eksantrik miline bağlayan ve motor valflerinin doğru zamanda açılıp kapanmasını sağlayan önemli bir motor bileşenidir. Zamanlama zincirleri genellikle zamanlama kayışlarından daha dayanıklıdır ve daha uzun ömürlüdür. Ancak daha gürültülüdürler. Bazı modern motorlar, motor performansını ve yakıt verimliliğini optimize etmek için değişken zamanlama sistemleri kullanır. Bu sistemler, eksantrik millerinin zamanlamasını değiştirmek için zamanlama zincirini kullanır. Zamanlama zincirinizde sorun varsa, aşağıdaki belirtilerden bazılarını fark edebilirsiniz: Alışılmadık sesler, zamanlama zinciriniz aşınmış veya gevşemişse, metalik bir ses veya çıngırtı sesi duyabilirsiniz. Motor performansının düşmesi, zamanlama zinciri doğru şekilde çalışmıyorsa, motorunuz güç kaybedebilir veya rölantide düzensiz çalışabilir. Çalıştırma sorunları, zamanlama zinciri kırılırsa, motorunuz hiç çalışmayabilir. Sürtünme veya gıcırtı sesleri, zamanlama zinciri gergisi arızalıysa, sürtünme veya gıcırtı sesi duyabilirsiniz. Zamanlama zincirinizin ne sıklıkta değiştirilmesi gerektiği, aracınızın modeline ve markasına bağlıdır. Çoğu üretici, zamanlama zincirinin her 100.000 ila 150.000 kilometrede bir değiştirilmesini önerir. Ancak, aracınızın kullanım kılavuzunda belirtilen bakım programını takip etmeniz önemlidir. Zamanlama zincirinin değiştirilmesi karmaşık bir işlemdir ve özel aletler gerektirir. Bu nedenle, bu işlemi deneyimli bir tamirciye yaptırmanız önerilir. Zamanlama zincirinizin ömrünü uzatmak için düzenli olarak motor yağınızı ve filtrenizi değiştirin. Ayrıca, aracınızı aşırı yüklemekten veya yüksek devirlerde kullanmaktan kaçının. Zamanlama zinciri, motorunuzun önemli bir bileşenidir. Zamanlama zincirinizin durumunu düzenli olarak kontrol ettirmeniz ve gerekirse değiştirmeniz önemlidir. Bu, motorunuzun düzgün çalışmasını ve uzun ömürlü olmasını sağlayacaktır.